Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çok tatlış örgülerle karşınızdayız. Olmazsa olmazımız bebek yelekleri modellerini sizler için derledik. Sizler de içlerinden beğendiğinizi farklı renklerde, farklı modellere deneyerek yapabilirsiniz. Tığ işi yelek modelleri, şişle yapılmış yelek modelleri, İstediğiniz modeli kendinize hangisi daha kolay geliyorsa istediğiniz modeli yaparak ortaya çok şık ve çok tatlı modeller çıkartabilirsiniz. İsterseniz yelek modellerinin kollarını uzun yaparak hırka modeline de çevirebilirsiniz. Farklı renklerde yaparak hem kız hem de erkek bebek yeleği olarak da kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup yaptığımız paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler.